Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte O S M oynuyoruz arkadaşlar. O S M Futbol Menajer iki bin yirmi bir bilmeyen yok, bilmeyeniniz yoktur herhalde. Arkadaşlar bu da bu daha çok böyle O S M videosu istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi biz arkadaşlar yeni lige başla diyeceğiz. Arkadaşlar yeni bir lige başlayacağız. Takım ben önceden bu oyunu oynamıştım. Hesabım gitmemiş arkadaşlar. Videosunu çekemedim lütfen. Lütfen üzmeyin. Hangi takım alıyoruz arkadaşlar? Türkiye'den bir takım alacağız. Yani güçsüz bir takımdan başlamak istiyorum. Tabii ki de burada Fenerbahçe alacağım. Çünkü ben Fenerliyim arkadaşlar. Şurada Fenerbahçe'yi bulalım. Arkadaşlar yani Fenerbahçe alınmış. Yani çok şaşırdım. Buradan Türkiye'den çıkalım. O zaman biz daha güçsüz bir takım. Şöyle bir İngiltere'den Liverpool'u alalım o zaman diyeceğim. Arsenal da var arkada. Crystal Palace. Biz neyi alalım? Bilmiyorum ki neyi alayım. Şu an alındı diyor. üç takım birden alınmış. Ya o zaman biz bir İspanya'ya bakalım. Yani bir dur. Bir dur ya. İspanya diyelim. İnşallah Barcelona alınmamıştır ama sanmıyorum. Çoktan Barcelona'yı almışlardır. Yani bize bırakırlar mı? Evet, belliydi. Aldığımız mağazaya git diyelim. Paramız çok yetersiz ya. Neyse arkadaşlar. Ne yapacağız? Güçsüz bir takım alacağız. Yani İngiltere Premier Lig'de muhtemelen Arsenal almak zorundayız. Arsenal'ı kimse almadan biz alalım hemen onu. Neredesiniz? Arsenal, Chelsea'de var. Ben bence Manchester United, Tottenham Hotspur mu alayım? Ben sanırım Tottenham Hotspur alacağım arkadaşlar ya. Tottenham Hotspur'u mu alsam? Daha iyi oyuncuları var diye biliyorum. Ya da biz arkadaşlar Liverpool varken niye biz Ton-, Tottenham Hotspur alıyoruz ki zaten? Kontrat imzalı diyelim. Biz Liverpool varken Tottenham Hotspur'u niye alalım değil mi? Şimdi Liverpool kariyerimize başlayalım. Dizilişimize bir bakalım. Diziliş diyelim. Mevcutlarımız dizilişe bir bakalım öncelikle. Bir geç şuradan, çık çık. Diziliş şuraya gir bakayım arkadaşlar. Böyle O S M'ye daha çok istiyorsanız da videoyu beğenin arkadaşlar. Bu tarzda videolar, içerikler, farklı içerikler gelecek. Mesela şurada bir geç diyelim. Ve Arsenal bence Liverpool için söyleyecek bir şey vardır özellikle. Arkadaşlar devam diyeceğiz. Ya cidden canımı sıkıyor bu reklamlar. Sevmiyorum, nefret ettiğim. En nefret ettiğim sabit gelir daha fazla iste diyelim. Mevcut bonus. Lewandowski'yi aldık arkadaşlar forveti ama maalesef istediğimiz verimi alamadık. Şaşırdım. Lewandowski'yi satalım arkadaşlar hemen. Takımdan bilmiyorum, ben oyunda satın almışımdır, hatırlamıyorum. Önceden bir oynamışlığım vardı. Arkadaşlar bir takıma geçemedik ya, anlamadım ya. Çıkın şuradan, bir çıkın. Bir salın bizi ya. Ya bir salın ya, bir salın.
Şuradan bir gir, ne olacaktı unutmuşum. Bayağı oynamıyorum arkadaşlar. Bir salmadılar ki bizi arkadaş. Tamam. Alayım tamam, lanet olsun alayım ya. Lanet olsun alayım ha. yedi buçuk milyon lira bütçemiz var. Çok az bir bütçemiz var. O yüzden bir forvet satmam gerekecek. Mecburum buna. Diziliş diyelim. Evet, Lewandowski defansımız yok arkadaşlar. Çoğu oyuncuyu da satmışız. kırk altı milyon euro bütçemiz var. Lewandowski'yi bence satalım diyelim. Çünkü defansımız da yok. Oraya genç bir isim alacağım. Nereden satılıyordu? Kadro diyelim. Oyuncu satalım. Lewandowski'mizin değeri ne kadarmış ki? Değerde transfer listesine ekle. on dokuz milyon lira değerinde. Çok yaşlı arkadaşlar. Yaş otuz iki. Ben daha çok genç görmek istiyorum bu takımda. O yüzden Lewandowski'yi gönderirim. Çok severim kendisini. Çok kaliteli ve çok başarılı bir oyuncu ama yani satalım mı bilmiyorum. Bir de bizim şeyimiz de azalacak ama Salah'ı mı satsak arkadaşlar? Yok arkadaşlar ya, Salah'ı mı satmam, onu daha çok. Tabii şeyden Lewandowski'yi de çok seviyorum ama Lewandowski'ye de çok para ödedik. Bu yüzden onu satmak zorundayım. on dokuz milyon euro değeri de bayağı bir düşüş ve düşüş aşamasında bir isim. Yani işime yaramaz, o yüzden satacağım. Başka bir çarem yok. altmış altı milyon euro paramız oldu. Bir de daha iyi bir transfer yapacağız. O zaman transferlere geçelim hemen. Transfer listesi diyeceğim. Burada kim varsa öyle bir isim alalım. Tabii ki de Mbappe Napoli'ye gitmiş. elli altı milyon artı beş alabiliriz arkadaşlar ama bir şeyimiz eksik arkadaşlar. O yüzden bunu Napoli'den geri almak istiyoruz. yüz iki ve çok elli altı milyon euro paramız yetiyor arkadaşlar ama bizim bir, bir reklam izlesek çok güzel olur. Mecburum arkadaşlar. Çok istiyorum Mbappe'yi. Genç yetenek. İleri futbol çok yetenekli arkadaşlar. O yüzden alacağım onu. Forvet, o yüzden bu reklamı izleyeceğiz. Katlanacağız Mbappe için. Bir on beş saniye bizim için önemli değil. Mbappe'mizi alacağız ve kısa şöyle güzel bir maç Mbappe'mizi alıp transfer videosu olacak. Daha çok bir transfer yapacağım. Maç yapmaya param yetmiyor maalesef. yedi lira. Şimdi hemen anında ol diyelim ve işte kadronuz eklendi diyor. Çok güzel. Paramız çok azaldı ama arkadaşlar birkaç kişi satarsak defansımız da eksikti. Ya biz ne yaptık? Defans almayı unuttuk abi ya. Şöyle genç bir şey alalım da ucuz bir şey olsun ama ucuz da yok ki ya. Bura orta saha herhalde. Burası defanstı, çok pahalı. Ucuz bir şey alacağım. Şöyle ucuz on altı milyon. Çok az paramız var, hemen bir Transfer listesine Simon Kjær'e mi alsak ama Liverpool'a yakışmaz ki Simon Kjær'e de otuz altı milyon lira çok pahalı. Diziliş diyelim. Kadromuza bir bakalım kimler değerli. Değerli oyuncuları sattık. Salah'ımız var arkadaşlar. Mane'yi de satamam. Şu anlık sağ bekimiz eksik ama bizim Mbappe'miz var. Daha ne olsun. Diziliş diyelim. Forvetimiz eksik. Bu eksik forvetimizi bulalım hemen şuradan. Mbappe neredesin hemen? Van Dijk ne yapmışsınız ya? Sarı kart cezalısı, lanet olsun. Ne olduysa anlamadım ben bu takıma ya. Nereden oyuncular nereden alınıyordu arkadaşlar? Unutmuşum bayağı bir. Forvetler diyelim. Genç bir şey aldı. Genç bir isim aldım takımıma. Nerede oğlum bu forvet? O kadar para verdim ben abi o adama. Bütün param çöpe gider sonra. Kadromda çok eksik isim var arkadaş. Çok eksik. Tam bir batık batırdım kulübü galiba arkadaşlar. Geldik batırmaktan başka bir şey yapmadık. Ya nereden konuluyordu hatırlamıyorum arkadaşlar. Cidden oyunu hatırlamıyorum. Heh, unutmuşum ya. Mane'yi koy şuraya. Mbappe varken yüz ikilik santrafor. İnanılmaz bir defans. Van Dijk koy şunu da şuraya. Trent Alexander-Arnold sarı kart cezalı şimdi, o yüzden Matip oynasın orada. Şu an elimde başka bir seçenek yok. Arkadaşlar şey koyacağız. Williams, bilmiyorum, kötü oyuncularımız kalmış. Alisson Becker veya kaleci koyamam oraya. Van Dijk, Matip, Simmons oynayacak. Başka da çaremiz yok. Hani Mbappe'yi aldık ama arkadaşlar, ama Firmino'yu da muhtemelen satacağız. Firmino'yu satıp şöyle güzel bir sağ bek almamız lazım. Öncelikle transfer kadrosuna gitmemiz lazım ama iki T şeyimiz var. Arkadaşlar her şey mi paradan olur ya? Bir reklam daha izleyelim. Hayır arkadaşlar. Maalesef yapamıyoruz. Maalesef hiçbir şey olmuyor. Videoyu da burada kapatayım. Mbappe'yi aldık ama işimize yaramayacak. Mbappe'mizi aldık ama Mbappe'yi forvete çok güzel. Lewandowski çok yaşlıydı. Satmak istedim. Genç isimler görmek istiyorum takımımda. O yüzden sattım arkadaşlar. Yoksa kötü bir takım, kesinlikle kötü bir takım değil. Biz zaten Liverpool'dayız ya. Hiç uğraşamayacağım ya. Nerede bu? Üf, çık şuradan be, çık. Neyse hemen videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Daha fazla O S M istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizinle beraber Mbappe'yi transfer ettik. Videoyu uzatmaya çalışıyorum ama arkadaşlar cidden uzatamıyorum. Maalesef uzatamayacağım.
Şöyle bir bakalım. Nasıl bir kadromuz arkadaşlar? Bence yıkılıyor kadromuz ama birçok oyuncu nasıl sakatlanır? üç bir yenildik arkadaşlar. Şaka gibi abi, şaka gibi ya. Milano sakat. Salağımız nerede bizim salağımızı niye koymuyorsunuz arkadaş? Evet. Oh be. Şuraya da Mane'yi al. Mane neredesin? Mane'm benim. Mbappe ile işte sarı kart cezalıları hep orta sahamı bitirmişim ben. Sağ bekmiş zaten. Stoper Van Dijk'miş. Ya takım bayağı bir kötü. Salah, Mane falan. Muhtemelen arkadaşlar Firmino'yu satacağız. Değerine göre bir satıp bir sağ bek almamız lazım. Mbappe'yi mi satsak ya da Salah'ı mı satsak bilmiyorum. Bir şey satmamız lazım. Takımdan şöyle bir yetmişlik adamları göndereceğiz. Mbappe'ye çok fazla para ödedik ya. Forvetimiz ihtiyacımız yok yani, gitti boş yere para harcadık. Tam bir şapşallık oldu. Bu çok boş yaptık. Arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir umarım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kadroyu dizebildim ancak bu şekilde oldu. Başka bir şey yapamadım. Orta sahaları düzeltmem lazım. Kesinlikle orta sahalarım çok kötü. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.